on üç sıfır altı iki bin yirmi iki Sarıoğlan üzerlik yolu. Ee, yağmur sadece kırk dakika yağdı. kırk dakikada tarlaları bu hale getirdi. Yolu görüyorsunuz. Her yer çamur, taş. Siz ne kadar doğayı değiştirmeye kalksanız da, toprak yığsanız da, ark açsanız da doğa tekrar kendini aynı dengesi çeviriyor gördüğünüz gibi. Sen dere yatağını kapatıp tarla yapsan da o tekrar kendi yolunu buluyor, açıyor. Cümleten herkese geçmiş olsun.